Başlangıçlar, yeni heyecanlar. Bugün dikişe başlıyorum. Çok heyecanlıyım.
Hanım da bayan emeğine katkı sağlayanlardan çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Yani MyDafni'ye gelince gerçekten terapi oluyor. El becerisi gelişiyor, sabrı öğreniyor ve dostluklar elde ediyor. Kafa dağıtmak isteyen, hayatın stresinden uzaklaşmak isteyen herkesi bence MyDafni'ye gelmek için çağırmak lazım.
Ciciler aldım. Sizler de güzel güzel ciciler ciciler almak istiyorsanız hemen
Çantalarımız çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Renkler çok güzel.
Güle güle kullanacağım inşallah.
Harika, çok özlemişiz.
Canım.